Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. Ee, İnşallah bu e, videomuz da e, birkaç gün önce yayınladığımız Akıllı Bir İnsan Niçin Ateist Olamaz e, videomuzun bir ikinci versiyonu şeklinde olacak inşallah. Çünkü o e, videomuz e, ateistleri bayağı bir rahatsız etti. E, o açıdan akıllı bir insan niçin ateist olamaz iki diye bir video çekmeyi düşündük. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz. Şimdi <clears throat> ağaç tefekkürü diyoruz yani. Şimdi tefekkür kelimesi tabi bu ateistleri rahatsız eder. Yani düşünmek, akletmek bunları rahatsız eder. Biz bu kelimeden hoşlanıyoruz yani. Tefekkür etmek, düşünmek bizim hoşumuza gidiyor. Çünkü akıl insanı doğruya, hakikate ulaştırır, bir vasıtadır. Yani boşuna verilmemiş. O açıdan bizim bu kelimeden herhangi bir rahatsızlık duyduğumuz yok. E, ağaç tefekkürü ile Rabbimizi, kainatın sultanını nasıl bulacağız? Bunu hep beraber e, Risale-i Nur'dan görelim, inceleyelim, okuyalım, mütalaa edelim inşallah. Ve keza manevi asansörler ile lazım olan erzak ve gıdalarını ağacın yüksek dallarına çıkartmakla tebessümleriyle arzı didar eden tebessümleriyle arzı didar eden dut ve kayısı gibi meyveleri kuru ve camit bir ağaçtan ihraç ve icat etmekle o kuru ağacı hayattar antika bir şekle koyan kudret-i ezeliyeye haşr-i umumi ağır gelir mi?
Dut ve kayısı gibi meyveleri kuru ve camit bir ağaçtan ihraç eden, ihraç ve icat etmekle o kuru ağacı hayattar, antika bir şekle koyan kudret-i ezeliyeye, Allah'ın kudretine, haşr-i umumi, bütün insanları diriltmek ağır gelir mi? Gelmez. Şimdi bu örnekten aklıma benim yaşadığım bir olay geldi. Mesela şöyle bir ağaçtan dut koparıyorduk, dut ağacından. Bir çocuk vardı yanımda. Dedim, sence bu dutları bu ağaç yapmış olabilir mi? Yani önce bir aklına kapı açtım dedim. Bak bakalım bu ağaç bizi tanımaz. Bak gözü yok, kulağı yok, aklı yok, ilmi yok, iradesi yok, kudreti yok. E, bizi bilmeyen, bizi bilemeyen, göremeyen, bizi duyamayan ağaç bizi duyar mı? Duymaz. Bizi görür mü? Görmez. Bu ağaç bunu nasıl yapacak yani? Dutu, dut hoşumuza gidiyor mu? Gidiyor. E, hoşumuza gidecek bir şey. Canlıların, insanların, hayvanların hoşuna gidecek bir gıda bu ağaç tarafından yapılabilir mi? Nasıl oluyor bu iş deyince şöyle bir baktı ağaca. Tabii çocuk bile olsa aklı var yani o noktada. Aklı tıkandı ve dedi ki yapmış işte. Şöyle bir baktı, düşündü. Yapmış işte dedi. Yani e, burada verecek cevap bulamadığı için böyle bir cevapla mukabele etti. Halbuki yapmış işte demekle yapmış olmuyor yani. Mesela insanın e, başından saçlar çıkıyor. E, biri sana dese ki ya bak bu adam kafasından saç çıkarıyor. Sen desen ki hayır, bu adamın ilmiyle, iradesiyle, kudretiyle olmuyor. O adamın haberi yok. Yani o başında çıkan saçları yapan o adam değil desen, e, o da sana dese ki yapmış işte, kafasından çıkıyorsa o yapmış dese, yani bu gerçeğe aykırı olur, akla aykırı olur, mantığa aykırı olur. Ki sorsan bu adama kafandan bu saçlar nasıl çıkıyor, nasıl çıkarıyorsun eğer o yapıyorsa, e, bu konuda bizi bilgilendirebilir.
Ama böyle bir şey yok. Kime sorarsan sor, kafasında çıkan saçların içeriğini, ham maddesini veya nasıl çıktığını bilemez yani. O noktada nasıl ki insanın başından saçlar çıkıyor, insanın ilmi, iradesi ve kudretiyle olmadan, insanın ilmi, iradesi, kudretiyle olan bir şey değil. Aynı şekilde ağacın bakın başından, ağacın vücudundan, nasıl ki bizim vücudumuzdan saçlar çıkıyor kafamızdan, çıkaran bir değiliz, biz değiliz. Aynı şekilde bu ağacın kafasından da, başından, ağacın tepesinden de, değil mi? Vücudundan meyveler çıkıyor. Çıkaran ağacın kendisi değil. Yani ağacın ilmi, iradesi ve kudreti bu noktada müdahale ki kaldı ki zaten yok. Müdahale etse bile mesela Allah bize dese ki hadi saçlarını ben çıkarmıyorum, kendin yap dese biz yapamayız yani. O noktada ağacın nasıl ki bizim başımızdan çıkan saçlardan bizim haberimiz yok. Aynı şekilde ağacın başından çıkan meyvelerden de ağacın haberi yok. Yani bu gayet açık bir gerçektir, bir hakikattır. Ee, en akıllı varlık olan insan bile bu noktada aciz kalıyorsa, yani kendi vücudundan, mesela insanın ağzından dişler çıkıyor, kafasından saç çıkıyor, parmaklarından tırnak uzuyor. Bu noktada bunları yapmakta insan, en akıllı varlık olan insan bile aciz kalıyorsa, ağaçlar hiçbir şekilde kendi vücutlarında olan bu işlerden e, haberleri olamaz. Yani bunu bilmek için e, bir profesör, bir fizikçi, bir kimyacı, e, bir biyolog olmaya gerek yok yani. Aklı başında olan e, bir insan bunu fark eder, kendine kıyasla düşünür. Kendi vücuduna, vücudu ile ağacı kıyaslar. Ne der? Nasıl ki benim vücudumdan çıkan şeyleri çıkaran ben değilim. Saçtır, tırnaktır, diştir, gözümüzdür, kulağımızdır. Aynı şekilde bunun da bu noktada ağacın herhangi bir ilmi, iradesi, kudreti olamaz. Haberi bile yok. Bu gayet bariz, açık bir hakikattır, bir gerçektir. Çok da bilgili olmaya gerek yok yani. Her insan, aklı başında olan her insan bunu fark eder, anlar, bilir.
Bu latif nazik masnuatı, evet bu latif, bu şirin, bakın bu tatlı dutlardır, kayısılardır, şeftalilerdir, değil mi? Bu latif nazik masnuatı, sanatları o kuru ağaçlardan ihraç eden, çıkaran kudrete hiçbir şey ağır gelmez. Bu bedihi bir meseledir. Evet, az önce bahsettiğimiz gibi bu apaçık bir meseledir. Fakat gözleri kör olanlar göremiyorlar. Evet. Gözleri kör olanlar göremiyorlar. Evet. Gel şimdi bir ağaca dikkatle bak. İşte bahar mevsiminde yaprakların muntazaman çıkması, çiçeklerin mevzunen açılması. Bahar mevsiminde ne oluyor? Yapraklar düzenli bir şekilde çıkıyor. Çiçekler ölçülü bir şekilde açılıyor. Meyvelerin hikmetle, rahmetle büyümesi. Meyveler hikmetle, rahmetle yetişiyor, pişiyor, büyüyor. Dalların ellerinde masum çocuklar gibi nesimin esmesiyle, rüzgarın esmesiyle oynaması içindeki latif ağzını gör. Nasıl bir desti kerem, cömert bir el ile, yeşillenen yaprakların dili ile ve bir neşe-i lütuf ile tebessüm eden ya ehli imanın kainata bakışı. Evet, kainatı nasıl görüyor bakın. Tebessüm eden çiçekler. Evet, şu çiçekler insanların yüzüne tebessüm ediyor. Ya böyle görüyor. Tebessüm eden çiçeklerin lisanıyla bir cilve-i rahmet ile gülen meyvelerin, meyveler de insanın yüzüne gülüyor, tebessüm ediyor. Meyvelerin kelimatı ile ifade edilen hikmetli nizam, hikmetli nizam içindeki adilli mizan, ölçü içindeki, yani nizam, yani düzen içindeki adaletli ölçü. Adli gösteren, adaleti gösteren mizan içinde, ölçü içinde bulunan dikkatli sanatlar, ya dikkatli sanat, hepsi birbirinden sanatlı, birbirinden güzel.
Dikkatli sanatlar, nakışlar ve maharetli nakışlar ve zinetler içinde, süsler içinde rahmet ve ihsanı gösteren ayrı ayrı tatmaklar, hepsinin tadı, rengi, kokusu birbirinden farklı. Ve ayrı ayrı güzel kokular ve hoş tatmaklar içinde birer mucize-i kudret olan tohumlar ve çekirdekler, gayet zahir bir surette bir sani hakim, kerim, bakın gayet zahir, apaçık, besbelli, gayet net bir şekilde bir sani hakim, hikmetli bir sanatkar, kerim, cömert, rahim, muhsin, mün'im, mücemmil, mufaddılın vücubu vücudunu, olmazsa olmaz olan varlığını ve vahdetini, birliğini ve cemal rahmetini, rahmetinin güzelliğini ve kemal rububiyetini, terbiyesinin mükemmelliğini gösterir. Evet. Öyle mi? Öyle. Sanatkarsız sanat olmaz. Nakkaşsız nakış olmaz. Ressamsız resim muhaldir, olmaz. Şair olmadan şiir olmaz. Yani bu akıl için besbelli, açık bir hakikattir, bir gerçektir. Peki bu adamlar neden inat ediyor? Çünkü ateizm akli olduğu için değil, nefsi olduğu için. Yani nefsinin hoşuna gidiyor. Nasıl ki e, suç işlemeyi seven biri e, hükümeti tanımak istemez. E, hükümetin varlığı onun hoşuna gitmez. Veya polislerin varlığı e, bir teröristin hoşuna gitmez. Aynı şekilde e, günahlara alışmış veya günah işleme, işlemek e, peşinde, yani günah işlemek hoşuna giden e, kişiler Allah'ı tanımak istemiyorlar. E, cenneti, cehennemi kabul etmek istemiyorlar. Niye? Mesela bir suçlu, hapishane suçlunun hoşuna gider mi? Gitmez. Aynı şekilde yani. Cennet, cehennem hoşlarına gitmediği için işte Allah'ın varlığı Günah işlemeye alışmış kişilerce e, bu e, hoşlarına gitmediği için, nasıl ki suçlu veya terörist biri hükümet hoşuna gitmez, rahatsız olur, tanımak istemez. Aynı misal yani. Yoksa ateizm e, ellerinde bir delil, bir hakikat, yani Allah'ın yokluğuna bir delil bulmuş değiller. Sadece akli değil, nefsi bir şey yani. Yani bunu da açık açık dürüst olup itiraf etmeleri lazım. Ee, bir tıpçı gençle sohbet ederdik. O da inanmıyorum derdi. Biz bayağı anlattık. Ee, bir yerde tıkandı. Şunu dedi. Ben şimdilik gençliğimi yaşamak istiyorum dedi. Yani bir bakıma itiraf etmiş oldu yani. Yani bir delil olmadığını, ateizme, yani akli olmadığını, sadece inanmak istemedikleri için, yani gençliğini yaşamak istiyor. Onun için Allah'ı, kainatın sultanını tanımak istemiyor. Yoksa Allah'ın yokluğuna bir delil bulmuşlar veya çok akli bir meseleymiş gibi bir durum söz konusu değil. Evet. Güya çiçek açmış her bir ağaç. Ya maşallah, barekallah. Şuna bakın. Evet. Tabii ki. Kör değiliz, akılsız değiliz yani. Şu güzelliği çirkin mi ya? Yani buna çirkin diyebilir miyiz? Şu güzelliği fark edemeyecek kadar, şu güzelliği göremeyecek kadar, bakın kör değiliz. Şu güzellikteki sanatı fark edemeyecek kadar ve sanatın arkasındaki sanatçıyı anlamayacak kadar akılsız değiliz. Bu çok basit, açık, net bir konudur yani. Güya çiçek açmış her bir ağaç, güzel yazılmış manzum bir kasidedir ki, o kaside Fatır Zülcelal'in, yani Cenab-ı Allah'ın medayihi bahiresini inşaat edip şairane lisan-ı hal ile söylüyor. Yani bir şiir gibi Allah'ı anlatıyor. Allah'ı anlatan bir şiir gibi, bir kaside gibi. Dedik ya, kör değiliz, akılsız değiliz. Şu güzelliği, şu sanatı görüyoruz mu? Evet. Sanattan anlamayacak kadar akılsız değiliz. Ve sanatın sanatkarsız, yani bir sanatçı olmadan olamayacağını anlamayacak kadar akılsız değiliz. Tabii kendileri kendilerini böyle görüyorsa, yani akıldan istifa etmişlerse, ben akılla işim yok diyorsa ayrı mesele.
Veyahut o çiçek açmış her bir ağaç binler bakar ve baktırır. Gözlerini açmış. Evet, şu güzelliklere bakın. Kör değilsen, akılsız değilsen şuradaki mesajı anlarsın. Şu, şu harikalığa bak. Şu muhteşemliğe bak. Şu mükemmelliğe bakın. Evet. Her bir ağaç veyahut o çiçek açmış her bir ağaç maşallah harika. Binler bakar ve baktırır gözlerini açmış. Ta Sani Zülcelal'in neşir ve teşhir olunan acayip sanatını, acip sanatlarını bir iki gözle değil belki binler gözlerle baksın, ta ehli dikkati öyle baktırsın. O çiçek açmış her bir ağaç binler bakar ve baktırır gözlerini açmış. Ta Sani Zülcelal'in neşir ve teşhir olunan şu kainat, şu dünya sergisinde sergilenen acayip bir sanatını, acip sanatlarını bir iki gözle değil belki binler gözlerle baksın, ta ehli dikkati öyle baktırsın. Ya zaten ateistlerin bir sıkıntısı da bu. Ehli dikkat olmamak, ehli akıl olmamak, ehli inat olmak yani. Tamamen kuru inat. Veyahut o çiçek açan her bir ağaç, umumi bayram olan baharın içindeki hususi bayramında ve resmi geçit misal bir anda yeşillenmiş azalarını en süslü müzeyyenatla süslemiş. Ta ki ya şu yeşillenmiş azaları, dalları içinde süslü çiçekler. Ta ki onun Sultan-ı Zülcelal'i ona ihsan ettiği hedayayı ve letaifi hediyeleri ve letaifi asar-ı nuraniyesini müşahede etsin. Evet. Şu güzellikler, şu nimetler, şu güzellikler ve şu güzelliklerin içinden çıkan şu nimetler gayet açık.
Gayet net bir şekilde sahipsiz olmadığımızı, şu dünyada bilindiğimizi, görüldüğümüzü ve ihtiyaçlarımızı bilen ve ihtiyaçlarımızı istediğimiz tarzda karşılayan Rabbimizi gösteriyor. Nasıl ki sen bir dükkana girdiğin zaman ne diyorsun? Ha, demek ki benim ihtiyaçlarımı bilen birisi bu dükkanı kurmuş, hazırlamış. Aynı şekilde dünya dükkanına giriyoruz. Her ihtiyacımız var mı? Var. Ha, demek ki bizim ihtiyaçlarımızı bilen biri var ve bizim ihtiyaçlarımızı bilen biri tarafından hazırlanmış. Aynı o çarşıdaki dükkan gibi. Bizi bilen, bizim ihtiyaçlarımızı bilen biri tarafından nasıl ki bu dükkan açılmış, kurulmuş, depolanmış. Aynı şekilde yani akıl nasıl ki bu böyle bir sonuca gidiyor. Aynı şekilde kainat ve dünya, bu dükkan bu kain, bu dünyanın yanında çok basit kalır. Yani dolayısıyla bu kadar mükemmel bir çarşı, bu kadar mükemmel, bu kadar süslü, bu kadar sanatlı, bu kadar lezzetli şeyler bilindiğimizi, görüldüğümüzü ve sahipsiz olmadığımızı aklımıza ispat ediyor. Gayet açık, net. Aklın zorlanacağı bir şey yok. Hem meşheri sanat-ı ilahi olan zeminin yüzünde, ya Allah'ın sanat eserlerinin sergilendiği yer olan yeryüzünde ve bahar mevsiminde murassaat rahmetini enzar-ı halka teşhir etsin, milletin nazarına göstersin ve şecerin hikmet-i hilkatini, ağaçların niçin yaratıldığını beşere ilan etsin. Evet, maşallah, barekallah. Şu güzellikler yani, şu muhteşem sahne tesadüfe verilebilir mi? Şu kadar yani e, bir sanat varsa, bir güzellik varsa bu tesadüfü zaten iptal eder. Yani e, tesadüfen olsaydı bu kadar güzel olamazdı. Bu kadar sanatlı olamazdı. Çarpık çırpık, bozuk, yamuk yumuk olurdu yani. Ama şu sanatlar yani nasıl ki bizde bir sanatı anlama kabiliyeti var, sanattan hoşlanma kabiliyeti verilmiş. Öyle de bu kainat bu sanatlarla, bu güzelliklerle donatılmış.
Evet, elhamdülillah. İncecik dallarında ne kadar mühim hazineler bulunduğunu, ya maşallah. Bakın hazine gibi dallar, değil mi? İncecik dallarında ne kadar mühim, ne kadar insan hayatı için önemli hazineler. Üzümler, muzlar, kavunlar, karpuzlar, elmalar, armutlar, portakallar, mandalinler saymakla bitmiyor. Ne kadar mühim hazineler bulunduğunu ve İhsanat-ı Rahmaniye'nin meyvelerinde ne derece mühim defineler var olduğunu ve İhsanat-ı Rahmaniye'nin meyvelerinde ne derece mühim defineler var olduğunu göstermekle kemali kudret-i ilahiyeyi, Allah'ın o mükemmel kudretini göstersin. Çünkü bunlar e, bu sanatların faili olamaz. Haberleri bile zaten birkaç slide önce bunu konuştuk. Bunların haberi bile yok yani. Kendi vücudundan e, çıkan bu nimetlerden haberleri bile yok. Kaldı ki en akıllı sebep insan. Hadi bakalım insan kendi vücudundan e, bir şey çıkarsın. Bir meyve sebze çıkarsın veya toplansın bilim adamları. Bir üzüm yapsın, bir muz yapsın. Oluyor mu? Yok. İnsanın aciz, aciz kaldığı şeyi bu akılsız varlıklar yapamaz. Zaten videonun başlarında insanın başından çıkan kıllar örneğini vermiştik. Ağzından çıkan dişler, tırnaklarının uzaması onun işi olmadığı gibi bu meyveler de ağacın işi değildir ve olamaz zaten. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da ateizmin akıl dışı olduğunu, akla aykırı olduğunu görmüş olduk. Kainattaki sanatlar, güzellikler, ihsanlar. Yani kainat, bu dünya özellikle bir dükkan gibi. Dükkan bize dükkancıyı gösterir. Yani demek ki bizim ihtiyaçlarımızı bilen Biri tarafından hazırlanmış, kurulmuş. Bir eczane gibi. Eczane, eczacıyı gösterir. Demek ki bizim hastalıklarımızı bilen bir eczacı var. Onun için bu eczaneyi kurmuş. Yani siz bu örnekleri çoğaltabilirsiniz. Ee, biz bu videomuzu inşallah burada bitirelim. Ve yine sonuç olarak diyoruz ki ateistlerin bu konuda artık inadı bırakıp e, ya sofistler gibi biz e, kainatı mainatı kendimizi kabul etmiyoruz e, demeleri lazım. Yani kendilerini de inkar edip ortadan çıkmaları gerekiyor. E, çünkü e, eczane var ama eczacı yok gibi bir e, saçmalığı akıl kabul etmez. Allah akıl versin, insaf versin diyoruz. E, ve kendilerinin aklın zıvanasından çıktıklarını e, itiraf etmelerini onlardan bekliyoruz. E, tabii çok bekleriz gibi geliyor. E, en azından dua edelim. Allah akıl fikir versin. Evet. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.